iki bin yirmi iki yılında umarım bu masada güldüğüm kadar herkes güler. Hepimiz adına çok güzel bir yıl, çok güzel bir dönem olur. Yıllar geçtikçe dostluğumuzun kıymetini çok daha an-, iyi anladım. Ee, inşallah güzel günlerde görüşmek üzere kardeşim.
iki bin yirmi iki herkese sağlık, mutluluk, umut, neşe, bereket getirsin.
Ya mutlu yıllar diliyorum herkese. Bir daha bu dolar böyle düşüp kalkmasın yeter ki.
iki bin yirmi ikide herkese mutlu, sağlık dolu bir yıl.
iki bin yirmi ikiye giriyoruz. bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana şu masada bulunan herkesle beraber kırk yıldır bir paydaşımız var. Ve bugün eğer bunu başardıysak bir kırk yıl daha başarırız eğer Allah ömür verdiyse. Harika bir şey olacak. Tek istediğimiz sağlık, sıhhat ve huzur. Hepinizi öpüyorum.
iki bin yirmi iki şahane olacak arkadaşlar. Nice kırk seneler inşallah.
Arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, iki bin yirmi bire kadar hep beraber geldik. İnşallah bu güzel muhabbetimiz iki bin yirmi iki yılında da devam eder. Hepinize selam olsun.
Evet, iki bin yirmi ikiye doğru gittiğimiz bu günlerde yine hep beraberiz. kırk yıldır olduğu gibi İnşallah çok uzun yıllar daha beraber olmayı istiyoruz. Herkese selamlar, hepinizi öpüyorum. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi ikide sizlere esenlikler, hak ettiğiniz bütün güzelliklerin sizin olmasını ve sağlıklı kalmanızı diliyorum. Pek yakında görüşmek üzere.
Arkadaşlar, canımsınız. Hepinizi seviyorum. ellili yaşlarda dostluklar başka bir güzel. Yeni yılınız kutlu olsun şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Çok önemlisiniz.